Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere turuncu M dört yüz on altı deseni nasıl alınır? Almak için V P N'le bölge değiştirmek gerekiyor mu? Şans sandığına nasıl çıkartılır? A G ile almak mümkün mü? Favorilere eklediğimiz eşyalar şans sandığını nasıl etkiliyor? Ve diğer turuncu silah desenleri Kar doksan sekiz, A K M, U M P, Scar deseni nasıl alınır? Bundan bahsetmek istiyorum. Videoyu atlamadan izlerseniz tüm detaylara sahip olabilirsiniz. Şimdi öncelikle Kar doksan sekiz, A K M, U M P ve Scar deseninden bahsetmek istiyorum. Shop kısmına gelin. Burada diğer diye bir kısım var. Buraya geldiğinizde dört farklı sekiz U C'lik paket görebilirsiniz. A K M, Kar doksan sekiz, Scarlet ve U M P. M dört yüz on altı deseni yok bu silah sandıklarında. Ee, her paket sekiz U C. yüz adet alabiliyorsunuz. yüz adet de sekiz U C ediyor. Tabii ki de kalıcı olarak çıkartmanız mümkün. üç günlük, iki günlük, bir günlük ve kalıcı var. E, toplu açarsanız kalıcı gelme ihtimali yüksektir. Şimdi M dört yüz on altı desen hakkında bilgi vermek istiyorum. Favorilere eklediğiniz eşyalar tabii ki şans sandığını etkiliyor. Ancak favorileriniz az ve öz olsun. Fazla eşya koymam favorilerinize. Şimdi ben de M dört yüz on altı desenini ben önceden eklemiştim. Favorilerimde var benim. Peki bunu nasıl favorilerime ekleyebilirsiniz derseniz, e, C bir S iki sezon kısmına gelin. Burada sıra var. Sıra kısmında klasik üşeni, klasik beğeni, popülerlik sıralaması, R P rütbesi, başarım sıralaması, Evo alanı ve beğeni sıralaması gibi sıralamalar var. Bu sıralamalarda bulabilirsiniz. Ben de sıralamada bulmuştum. Ancak sıralamada bulduğum oyuncu elindeki turuncu M dört yüz on altı desenini buz diyarı ile değiştirmiş. Ondan dolayı bu videoda gösteremiyorum. Şimdi shop kısmına geçelim. Buradan favorilere geçelim ve ben detaylardan bahsetmek istiyorum. Şans sandığında çıkartma ihtimaliniz yüksek favorilere eklediğinizde yabancı bir kanal üç bin A G'ye bu turuncu M dört yüz on altı deseni şans sandığından çıkartmış. Türkiye'de çıkartan yok şu an için. Ee, favorilerde ne kadar az eşya olursa şans sandığına daha sık çıkar. Ee, bu arada bir de şans sandığında beğendiğiniz bir eşya çıkıyorsa o beğendiğiniz eşyanın altında o eşyanın fiyatı çıkıyor. Atıyorum beş yüz seksen U C. O U C'nin yanında da bir yıldız çıkıyor. O yıldıza tıklayın, beş yıldız verin. Yıldız verirseniz daha sık karşınıza çıkar. İşte oyuncu bu eşyaya ilgi gösteriyor deyip size daha sık önerir, karşınıza çıkartır. Ee, bir de favorilerinizde daha az eşyalar olsun. Daha çok karşınıza çıkar. Ee, tamamen şansa bağlı. Bir günde de karşınıza çıkar. Bir haftada da, bir ayda da, bir yılda da. Tamamen şansa bağlı. Ama dediğim gibi, e, o kanalın resmini koyamıyorum. Telif hakkı olabilir. O kanal üç bin A G'yi bu M dört yüz on altı desenini şans sandığından çıkarttı. E, siz de favorilerinizi ekleyin. Elbet gelecektir. Favorilerinizde bir sürü eşya olmasın, az ve öz olsun, karşınıza daha çok çıkacaktır. Bakın şu an bir nokta dokuz milyon kişi bunu favorilerine eklemiş. Bu şekilde. E, A G'lerinizi bol bol biriktirin. Büyük ihtimalle üç bin A G ya da üç bin civarı gelecektir zaten. Şu an benim A G'm yetmiyor. Ben A G biriktireceğim.
Ee, bu arada şans sandığı bazı oyuncularda çıkmıyormuş. Ondan bahsetmek istiyorum. Ayarlar kısmından çıkış yapın, tekrar girin. Telefonunuzun ayarlar kısmından P U B G Mobile'in ön belleğini silin. Ve favorilerinizdeki tüm eşyaları favorilerinizden çıkartın. Birkaç gün sonra tekrar ekleyin. Şans sandığınız e, karşınıza gelecektir. Bazen buga giriyor. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. E, burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Lütfen yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Dediğim gibi o kanalın e, resmini korsam telif hakkı olabilir. Ondan dolayı koymadım. E, ancak e, A G ile gelmesi de mümkün. Bekleyin. Ben asla yanlış bilgi vermem. Ben bir tanıtım kanalıyım. Prim için yalan söylemem. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.